Merhabalar, bu videoda yirmi sekiz Aralık üç Ocak haftasında Koç, Boğa ve İkizler burçlarının nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Koç burcuyla hemen başlıyoruz. Hafta genelinde cumartesiye dek etkin olan gökyüzünde Mars'ın Merkür'le olan kare açısıyla birlikte ikili ilişkilerinizdeki iletişim sorunlarına biraz daha dikkat çekmek istiyor gökyüzü sevgili Koç. Dolayısıyla danışmanlarınız, avukatlarınız, yakın dostlarınız ve hayatınızda uzun süredir devam eden evlilik ya da ilişki anlamındaki kişiyle olan iletişiminizde oldukça aslında zorlayıcı bir haftadayız. Dolayısıyla belki biraz daha anlayışlı olmanız, empatik iletişim kurmanız, yeri gelince alttan almanız faydalı olacaktır. Yoksa bir şekilde iletişim sorunları sizi hafta genelinde daha fazla yıpratabilir gibi görünmekte. Tüm bunlara rağmen yirmi sekiz Aralık Pazartesi günü Merkür'ün ay düğümleriyle olan uyumlu açısıyla birlikte özellikle iş hayatınız ve kariyer alanında etkili görüşmeler yapabilir, kurumlar ve patronlarla aranızı düzeltebilir. Herhangi bir teklif bekliyorsanız pazartesi günü bunu elde edebilir ya da kendiniz de bizzat teklif vermek için bugünü kullanabilirsiniz. Hafta genelinde etkin olan ve daha da önümüzdeki birkaç hafta boyunca etkin olacak olan Jüpiter'in Kuzey Ay düğümüyle olan kavuşum açısıyla birlikte aslında günlük yaşamınıza biraz daha kişisel gelişim, felsefi yaklaşımlar, rahatlık ve umutları almanız gerektiği konusunda bu açı size destek oluyor. Yurt dışı bağlantılı işler, hukuksal konuların günlük yaşamınızda yer kaplamasına sebep olacak. Bunun yanı sıra da iş hayatınızda eğer serbest çalışıyorsanız daha fazla müşteriye ulaşmaya, eğer beklediğiniz girişimler varsa da bunları gerçekleştirmek için beş Ocak'ta başlayacak olan ki durağan günleriyle birlikte iki Ocak'tan itibaren başlayan Merkür Retro'dan önce şimdi size bir fırsat veriyor sevgili Koç. Boğa burcuna geldiğimizde sevgili boğalar hafta genelinde etkin olan cumartesi gününe dek gökyüzünde Mars'ın Merkür'le olan kare açısıyla birlikte iş hayatı ortamınızda biraz daha çatışmalı iletişime yakın bir enerjide duracağınız için özellikle iş ortamınızda belki de sizi ilgilendirmeyen konularda çok fazla yorum yapmamanız, kendinizi boş yere hırpalamamanız ve e, bu enerjiyi açıkçası biraz daha konsantrasyon ve motivasyon arttırıcı, daha hırslandırıcı bir şekilde kullanmanız işinize yarayacak. Özellikle ikili ilişkilerde eşle iletişim konusunda belki onun geçmişinden ya da hatalarından kaynaklanan bazı iletişim sorunlarıyla karşılaşabilirsiniz. Bunları da hafta genelinde yine dengelemeniz gerekecek. Özellikle zihinsel karmaşa ve zihinsel yorgunluğa karşı hafta genelinde yine önlem almanız gerekmekte. Çünkü sağlığınız bu konudan yıpranabilir. Tüm buna rağmen yirmi sekiz Aralık Pazartesi günü gökyüzünde etkin olan Merkür'ün kuzey ay düğümüyle olan üçgen açısı, yani ay düğümleriyle olan uyumlu açısı ile birlikte çocuklarınız varsa çocuklarınızla ilgili harika keyifler alabilirsiniz, keyifli haberler alabilirsiniz. İşlerinizin reklam ve tanıtımını çok daha iyi bir şekilde gerçekleştirebilir. Özel yaşamınızdaki görüşmelere ve buluşmalara zaman ayırarak zamanı çok daha etkili olarak kullanmış olabilirsiniz. Çünkü pazartesi çok keyifli bir gün. Hem sizin beklediğiniz haberleri almanız açısından, eğitimde olasılıkla eğer öğrenciyseniz sınavlarınız ya da öğretmenlerinizle görüşmelerinizdeki başarılar açısından, basın yayın işleri, hukuksal alan işleri konusundaki işlerinizde de yine pazartesi günü oldukça destekleyici görünmekte.
Hafta genelinde etkin olan ve daha da önümüzdeki haftalarda etkin olacak olan Jüpiter'in Kuzey Ay düğümüyle olan kavuşum açısı sizi harika etkiliyor diyebilirim. Tatiller, daha eğlenceli yerden hayatı algılamak, çocuk sahibi olmak isteyenler için çocuk konusunda oldukça destekleyici. Zaten çocuğunuz varsa onun hayatıyla ilgili olumlu haberlerle karşılaşmak, spora başlamak, daha çok etkinliklere yer vermek ve özel yaşamınızda mutlaka aşk anlamında kadersel ve tesadüf diyebileceğiniz karşılaşmalarla belki de karşılaşacağınız ama hayatınızda uzun süre ya da uzun dönem yer edecek bir partnere de yine işaret ediyor sevgili Boğa. Şimdiden mutlu yıllar bu arada. İkizler Burcu'na geldiğimizde sevgili ikizler, cumartesi gününe dek hafta genelinde etkin olan Mars'ın Merkür'le olan kare açısıyla birlikte özellikle yeni başlayan ilişkilerde ve çocuklarınız varsa çocuklarınızla ilişkilerde biraz daha sakin ve yapıcı iletişime ihtiyacımız var. Merkür sizin yönetici gezegeniniz olduğu için Mars'ın yapacağı bu zorlayıcı açı özellikle sizden kaynaklanmayan ama dışarıdan size doğru kaynaklanan bir takım sorunların sizin zihninizi meşgul edebileceğini göstermekte. Hafta genelinde daha sakin bir zihin yapısına, kendinizi dinlendirmeye, henüz gerçekleşmemiş olaylar hakkında kaygı üretmemeye belki de dikkat ederseniz daha etkili geçireceksiniz diye düşünüyorum. Buna rağmen yirmi sekiz Aralık Pazartesi günü Merkür'ün ay düğümleriyle olan uyumlu açısıyla birlikte ev ve yerleşimle ilgili düzenlemeler, beklediğiniz olasılıkla paralar, iş görüşmeleri ve aileden destekler anlamında oldukça şanslı bir zamandasınız. Hatta pazartesi günü belki de estetik birkaç düzeltme ya da olası operasyonlar için de başarılı bir şekilde kullanabilirsiniz. Hafta genelinde etkin olan bir diğer olumlu açı Jüpiter'in Kuzey Ay düğümüyle olan kavuşum açısı. Bu hafta ve önümüzdeki haftalarda daha, daha da etkin olmaya devam edecek. Sizin özellikle huzur ve mutluluğu iç dünyanızda, ruhsal alanınızda ve ailenizle birlikte, sevdiklerinizle birlikte bulmanıza sebep oluyor. Bu görünümle birlikte evinizi güzelleştirebilir, ofisinizi güzelleştirebilir, yer değişmeleri, taşınmalar yaşayabilir. Ruhsal alanınızı iyileştirmek için danışmanlardan, psikologlardan, şifacılardan destek alabilirsiniz. Önemli olan çünkü sizin şu anda içsel huzur ve motivasyonunuz. Bu süreçte özellikle belki aileyle ortak birkaç iş yapmak ya da ileride neler yapabiliriz'i daha fazla düşünmek ve diğer taraftan ikili ilişkilerinizde geçmişten bazı esintilerle karşılaşmak ya da kişilerle karşılaşmak haftanın bir diğer konuları açısı, e, arasında. Şimdiden size çok mutlu bir yıl diliyorum. Umuyorum herkes için iki bin on altı çok daha umut dolu, barış, kardeşlik ve sevgi içinde geçer. Şimdilik benden bu kadar. Yeni yılda görüşmek üzere. Hoşça kalın.